81 il 81 zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projemin 23. ili Bolu, 23. zirvem Köroğlu Dağı, 2449 metre irtifayla. Şu anda rota başlangıcı olan Dikili bölgesindeyim. Muhteşem bir rota. Vücudun tüm uzuvlarını dinlendirerek tırmanış yaptırıyor. Harika ötesi. Köroğlu Dağı adı gibi gerçekten muhteşem. 81 ilde 81 zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projem. Projemin amacı 81 ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo tırmanışlar yapılması yönünde. Bir de bizim ülkemizde dağlara çıkılıp da verilecek bir ünvan olmadığı için bunu 81 ilin zirvelerine çıkan solo alpinistlere Anadolu Parsı unvanı verilmesi yönünde bir projedir. Şu anda 23. ilim Bolu, 23. zirvem Köroğlu Dağı 2499 metre irtifayla gerçekleştirdim. Çıkışım ortalama 4 saat sürdü. Kıbrıscık ilçesinden araçla rota başlangıç yerine ulaştım. Hemen dağın dibine. Oradan tırmanış yaparak zirveyi gerçekleştirip geri geldim.